Arkadaşlar merhabalar. Bugün küreselin en sağlam mezarlık destelerinden birisiyle oynuyoruz. İskelet Krallığı klasik mezarlık destesi. E, desteleri kupada oynamamı da isteyen çok fazla arkadaş vardı. Bu yüzden e, ben de kupada e, çekmek istedim. Hesap için de Can abiye teşekkür ederim. İlk rakibimizi de bulduk. Itachi Ut Uchiha. Herhalde bir anime ismi. Ben çok <laughs> bilmiyorum ama. Itachi Uchiha vardı. O çok geliyordu. Bu da herhalde onlardan biridir. Ee, o hayaleti ana kuleye çekmeyi düşünüyorum. O yüzden şöyle bir arkadan buz büyücüsü atalım ilk başta. Şuraya bir yavru ejder. E, hayaleti de ana kulemizi aktif edelim. E, Migros turnuvası varken arkadaşlar bu hesaptan bayağı deste çalıştım. E, Migros turnuvasında da zaten e, büyük finalde e, ikinci oldum arkadaşlar. E, ilk başta elemelere katıldım. Elemelerde finale gitmeye hak kazanmıştım. Sonrasında da ikinci oldum arkadaşlar. E, bu desteğiyle de yarı finalde oynamıştım. Gerçekten çalışmamın karşılığını da aldım. E, Eternity'ye karşı oynamıştım ve Ramakkala kazandım yani. Gerçekten çok güzel bir maçtı. E, şöyle buradan bir varil attım ama evet. Tamam. Bu destede sanırım yaşlı cadı var. O biraz bizim için sıkıntı olabilir. Bakacağız. Bilmiyorum, olmaya da bilir. Hatta bir bassam ya. Bir özelliğini basacağım arkadaşlar. Rakipte bir ne var görelim. Evet, iskeletler şu anda kulede güzel vuruyoruz. Çok güzel. Evet, bayağı vurduk bu arada. Ee, şimdi gelen o hayalete karşı da bir mezar taşı atalım. Evet, bu şekilde bir an kovaladı diye düşündüm ama tamamdır. Ee, kraliyet domuzlarına dikkat etmemiz lazım. Zaten ana kulemizi de açtık. Evet, ayna da var. Ancak bu destede uçan makine yoktu. Kendisi sanırım uçan makineyi kendisi eklemiş. Normalde yoktu yani. Varili atalım. Birazcık savunma oynamamız lazım. Çünkü e, uçan makine ilk başta neyin yerini aldığını bilmiyoruz. Yaşlı cadı da var bu destede normalde. Yaşlı cadı var mı yok mu mesela onu da öğrenmemiz lazım. Bir şekilde yani şok birliği de vardı bu destede mesela. İşte şok birliği mi var? İşte yaşlı cadı yerine mi aldı? Şok birliği yerine mi aldı? Onları görmemiz lazım bu arada. Şöyle buradan bir varili atalım. Ardından şöyle mezar taşını atıyorum bu arada. Buna vursunlar. Evet. Savunmaya yatmamız lazım. Çünkü atak yapmamız şu an için çok riskli. Eğer ki yaşlı cadı çıkarsa e, çok hasar yeriz sonrasında. Çok fena bir atakla bize gelir. İskelet kralı da atıyorum diyeceğim. Tersten on altı seviyeyi şu anda yemiş durumdayız. Barbar varilini de atalım. Buraya bir zehir.
Dikkatli oynayalım ama hala rakip neyi, neyi, neyin yerine oynuyor? Ben hala onu merak ediyorum. Hani e, yaşlı cadım var mı yok mu? Ya yaşlı cadısı var muhtemelen. Hani bu şekilde de sakladığına göre. Evet, şöyle bir gelin siz. Evet, bayağı iksir harcadı aslında orada ya. Bir atağa çıksak mı bilemedim. Ya bir atak deneyelim ya. E, evet orada çok yanlış attım. Ana kuleyi açacağım. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Ana kuleyi açacağım. Umarım açmam tabi de. Yok, açmadım şu an. Güzel, açmadım. Orada bir hata yaptım gibi ama sonrasında açmadım. Güzel oldu. E, kule orada şeyi görmesi çok iyi oldu. Bir tane iskelet ana kuleyi açacaktı. Evet, dokuz yüze kadar düşürdük orayı. Evet, bu arada şok birliğiymiş. Evet, tamamdır. Yaşlı cadısı yok bu arada cidden. Arkadaşlar bundan sonra savunma ağırlıklı oynamamız lazım. dokuz yüze kadar düşürdük. Evet, tekrardan geldi. Uçan makine biraz bize sıkıntı yaratacak. Şöyle iskelet kralı atıp sonrasında bir zehir daha atacağım. Evet, domuzlar tekrardan geliyor. Şöyle yapalım. Birazcık geriye gelin şöyle. Hatta buraya bir varil daha atacağım. Vurmayın. Güzel. elli dört saniye şu an savunacağız arkadaşlar. Çünkü hani mezarlık destesinde şunu görüyorum ben. Hani e, kuleyi almak zorunda değilsiniz. Yani gidip kule canıyla da kazanabilirsiniz. Öyle de bir durum var. Şu anda da zaten savunmaya yatıyorum gördüğünüz üzere. dokuz yüz canın e, dokuz yüze kadar düşmedikçe kulemiz bizim için iyi. Güzel şu anda. Durum bizim için bu arada bayağı iyi. Tekrardan geldi. Şöyle mezar taşını atıyorum. İskelet kralı da atalım. Mezar taşını koruyalım. Ve çok hızlı oynuyoruz şu anda oyunu. Rakip spam yapıyor. Çünkü kaybedecek eğer ki e, orayı alamazsa. on saniye kaldı. E, tekrardan bir mezar taşı daha dikiyorum. Kasırgayı falan da atalım. Ardından varili de attığımız anda tertemiz bir şekilde kule canına oynayarak, savunmaya yatarak maçı kazandık. E, güzel bir oyundu bizim için. Ee, özellikle yaşlı cadının olmaması bize çok katkı sağladı. İki kere mezarlık attık zaten. İki mezarlık atıp sonrasında da full savunmaya yatıp e, maçı kazandık. Güzel bir oyundu. altı bin yüzden beri kasıyorum. altı bin yüzden altı bin yedi yüzlere kadar çıkardım hesabı. E, videosunu da çekmek istedim. Çok fazla isteyen oluyor hani e, video hani kupada çek diyen, hani bazı arkadaşlar işte mücadelede istemiyor. O yüzden kupada çekmek istedim. Ancak her zaman olur mu tabi bilemem. Çünkü bu destede de her kart max değil ama elimden geldiğince kupada oynamak istiyorum. Koç Logan geldi. Bakalım. <coughs> Özür dilerim.
Evet. Remeli destesi mi? Bakalım. Evet, arkadan attı. Tamamdır. O zaman biz de kasırgayla ana kuleyi açarız. Bizim işimize gelir bu arada. Peki. Ha, bu arada Dart Goblin'i varmış. Evet, bu bizim için kötü oldu biraz. Yani Dart Goblin'i bulmasak iyiydi. Hemen şöyle bir varil atalım. Hasar yemeyelim. Rakip bayağı spamlıyor şu an. Ee, yani bizim özellikle iki kat iksire kadar savunma yapmamız da lazım biraz. Çünkü evet, rakip yine başka yerden attı. Bu arkadaş hiç kasırgayı falan takmıyor veya ana kule vuruyor mu vurmuyor mu çok umurunda değil. Gelişi güzel madenciyi kullanıyor. Topu var, madencisi var. Tamam. Ee, Dart Goblin'i geldi, gelirse zehri basarım. Evet, Valkyrie de varmış. Bunu da görmüş olduk. Büyüsü ne acaba? Yani bir de büyüsü vardır muhtemelen. Alev topu falan olabilir. Onu da merak ediyorum şu an. Ee, ne yapacağız? Ona karşı şöyle mezar taşı atalım. Yani yapabileceğimiz başka bir şey yok şu an. Güzel. Şöyle hemen yapalım. Yani çok hasar yemiyoruz. Orada yediğimiz hafif hasarlar da bizim için çok sorun değil. Özellikle iki kat iksirde daha da aktif oluruz. Çünkü daha ağır olduğumuz için arkadaşlar rakibe göre. Bir mezarlık deneyelim mi? Bir deneyelim bir mezarlık. Buraya da güzel bir zehir atalım. Orada e, biraz olsun vuruş kazanabiliriz. üç bin üç yüze kadar düşürürüz tahminimce. Evet, üç bin üç yüz, üç bin iki yüz. Güzel. Fena değil. Yani rakip de şu anda hemen hemen başa baş bir maçımız geçiyor. Tekrardan bile döndürebiliriz aslında. Buradan buz büyücüsü atıp e, sonrasında da o desteğe de gelir. Tekrardan mezarlık atalım. O kadar hani kart biriktirebilecek bir destesi olmadığı için mezarlığı da basabiliriz aslında. Çünkü hani öyle kart biriktiremiyor aslında. Hani duvar yıkıcı falan genel olarak madenci. Yine de dikkatli olun. Şöyle arkaya bir özellikle o Dart Goblin'ini bir alalım da o Dart Goblin'i bizim için sıkıntı çünkü. Büyüsü ne mesela, ben onu da merak ediyorum. Hala çıkarmadı ama bir büyüsü vardır herhalde. Mezar taşını atalım ilk. Güzel, buraya bir zehir. Böyle zehirleyelim aynı zamanda. Zehirle de vuralım. Büyüyle de vurmak yani mezarlığın olaylarından birisi. Bazen sadece büyüyle vurup vurup kazandığı dahi oluyor yani. Hiç mezarlık atmadan maç kazandığımı da biliyorum diyeceğim. Evet, orada o İskelet Kral. Evet, İskelet Kral bu arada roketi yemedi. Hemen şöyle bir mezarlık atağına çıkalım tekrardan. Ee, evet, o Dart Goblin'i bizim için çok sıkıntı ya. Şöyle zehir atalım buraya ama. Evet, roket bizim için biraz sorun oldu. Arkadan atsam şöyle mezar taşını madenciye karşı. Buna da roket atabilir tabii. Evet, attı.
Evet. Ee, böyle buz büyücüsünü atalım. Roket cidden her türlü bana problem yani. Mezarlıkta oynasam, golemde oynasam. Roketten nefret ediyorum. Tekrardan şöyle mezar, mezarlık atağına çıkalım. Hatta Valkür gelecektir. Acilen şöyle bir kasırga yapalım. Güzel. Orada o Dart Goblin'ini de aldık bu arada. Bir de zehir bassak. Yok yani yok, vuramadık. Yani aslında dengeli gidiyoruz ama rakipte tabii roket olduğu için. Böyle tekrardan İskelet Kralı atıp tekrardan mezarlığa çıkalım. Rakibi yani rahatsız etmemiz lazım. Öbür türlü zaten kazanamayacağız diyeceğim ama işte gördüğünüz üzere Dart Goblin'i olduğu için yani rakip Dart Goblin'i ile tutup rokete dönüyor ve kazanıyor yani maçı. Vurdurmayalım diyeceğim. Evet, roket tomruğa gidiyoruz. Yani yapabileceğimiz gerçekten bir şey yoktu. Rakip çünkü inanılmaz antiydi bize. Roketi döndürüyor. İşte Dart Goblin'i ile savunuyor. Valkür de zaten güçlü tutuyor tankları ve maalesef kaybettik. Yani ilk ikinci maçta böyle büyük bir anti ile eşleşmemiz kötü oldu. Zaten Dart Goblin'i mezarlığın en büyük antilerinden birisi diyebilirim. Ana kulenin arkasına atıp çok rahat savunuyorlar. Evet. Sü mü diyeceğim, C geldi. Yani diyeceğim Ronaldo'nun o meşhur sözünü falan mı <laughs> koydu diyeceğim. C. Sili hatta Sili. Swiss. Evet, İsviçre'den Sili ile oynuyoruz. Swiss, İsviçre demek. Evet, İsviçre'nin dünya ülkelerinden farklı olarak mesela Switzerland diye yazılıyor ama C H, yani uluslararası kısaltma kodu C H. O biraz böyle farklı. Evet. Hatta birçok insan da merak eder hani İsviçre'nin İngilizcesi Switzerland falan, hani neden C H olarak kısaltılıyor diye düşünüyorlar. Evet, bu arada köprüde kalması güzel oldu. Ee, mezar şey barbar varili ve yavru ejderi var onun da. Mezarlık olabilir. Biz de bir varil atalım, bir göreceğiz ne oynuyor. Kara Prens. Golem mi? Tamam. Ee, atağa çıksak mı bilemedim. Evet, bu arada golemmiş. Evet, bu destede çok büyük ihtimalle yıldırım vardır. Arkadan biz bir buz büyücüsü atalım diyeceğim. Evet. Rakip de arkadan golemini attı şu an. Ee, savunmaya dayalı oynamamız lazım. Goleme karşı oynuyoruz. Evet, kendi destemi de, kendi kartımı da daha doğrusu bulmuş durumdayım şu an. Hemen iskelet kralı atalım. Orada yıldırım yiyebiliriz. O yüzden koruyabildiğimiz kadar kart koruyalım. Şöyle de bir kasırga atalım oraya. Ee, bir görünme şey görünmezliği diyorum. Kraliçeyi kullanıyorum sanki. İskelet kralın özelliğini de basalım. Evet, yani hasar almadan savunduk neredeyse. Güzel.
Bu sefer terse atacağım mezar taşını. Birazcık rakip de tedirgin olsun. Çünkü her an tersten gelebilirim. Golem'de bu korku her zaman vardır. Tersten bir anda mezarlık basarsa ne yaparız falan. Ama şu an tabii çok riskli olur. Ee, İskelet kralı atalım. Zehir de elimde. Arkasına bir şey daha atarsa bir zehir de yakışır oraya. Evet, yıldırım attı. Tamam. Güzel, onu da aldık. Ee, ne yapalım şu an? Bir mezar taşı daha atıp sonra yavru ejder atıp bir atağa mı çıksak diyeceğim. O İskelet kral orada öldü neredeyse. O yüzden hala atağa çıkmayacağım şu an. Ama bir çıkacağız, pir çıkacağız diyebilirim. Tabii <laughs> o mümkünse. Tekrardan mezar taşını attım. İskelet kralı da atıyorum. Tamam. Sonuçta yıldırımını attın oraya. altı iksir harcadın. Güzel bir hata çıkabiliriz miyiz diyecektim. Yavru ejderle güzel kesti. Tamam, şöyle buz büyücüsünü de bir atıp onları bir koruyup biz buradan bir hata çıkalım arkadaşlar ya. Gece cadısı falan gelirse elimde yarasa da şey kasırgada hazır diyecektim. Biraz vuralım orada. İskelet kralı da atıyorum. Özellik toplayalım. Evet, iki bin dört yüze kadar düşürdük. Güzel bir hasar verdik. Bir yıldırım gelir mi? Geldi. Hiç şaşırmadım. Şöyle mezar taşını da atıyorum. Tekrardan deneyelim mi şansımızı? Şöyle deneyelim ya. Çok mu agresif oynadık bilemiyorum. Tamam, oraya güzel bir zehir yakışabilir. Oduncuyu falan da alalım orada. En azından orada zehirlersek onları en azından kart biriktirmemiş oluruz rakibe. Evet, şu anda tekrardan golemi bastı. Savunmaya yatacağız. Yani biraz ilk maçta olduğu gibi daha doğrusu. iki bin yüz can, bin can öndeyiz. Ama tabii yıldırımın da var. Onu da göz ardı etmemek lazım. Bekliyorum şu anda yıldırım şey e, zehir atmak için. Rakip yıldırım bastı. Şöyle bir tekrardan basalım biz de. Şöyle geriye çekip acilen bir de oraya bir varil attığımız anda çok güzel bir savunma yapmış oluruz. otuz beş saniye savunacağız sadece. Savunmamız lazım. Şöyle bir buz büyücüsü attım. Orada yavru ejderi korumak istedim. iki bin altı yüz can, yani neredeyse başa baş bir maç. Biz bir e, mezarlık atağına daha çıkalım orada. Hatta bir mezarlık atalım biz ya. Orada ne olursa olsun üç beş bile vursa bizim karımızadır yani. Güzel. Tamamdır. Buraya da bir zehir bastığımız anda gerek bile kalmadı. Orada gördüğünüz üzere mezarlık çok fazla vurdu ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Genel olarak uzun maçlar geçti. Uzatmanın sonuna kadar oynadık. Mezarlık oynadığımız zaman genel olarak böyle oynuyor zaten. Bugün de e, üçte iki yaptık. Zaten o bir maçta aşırı antiydi ve altı bin yüz kupaya çıktık. E, bu hesapla da yedi bin kupayı da hedefliyorum. Daha sezonun bitmesine zaten e, sekiz gün falan var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.